Tamam mı? Tamam, erkek olacak. Kullan, kullansana araba. Oğlum. Kullan, kullan, arabanı kullan. Kullan arabayı. Kullan.
Can, Can. Bora abi el salla. Bora abi burada sana bakıyor. El salla. Ha, Can. Efendim oğlum? Can. Can. Bora abiye öpücük yollar mısın? Bora abiye öpücük yolla buradan. Öpücük yolla. Arda abiye de öpücük yolla. Arda abiye de öpücük yolla. Can. Arda abiye de öpücük yolla. Tamam. Açacağım. Arda abiye öpücük yolla. Can. Arda abiye öpücük yolla. <laughs> Buradan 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 buraya öpücük yolla. Tamam bekle, ben bekle açayım, açayım bekle. Bekle açayım.